Hepinize merhaba arkadaşlar. Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Bird Kazami'nin kullandığı HellsHammer'ın kutu açılımını yapacağız. HellsHammer benim en sevdiğim Hells Bey'i diyebilirim. Yani güç açısından tartışılır ama ben görünüş olarak nedense Hammer'ı birazcık seviyorum yani. Unique Line Bey olmasından da kaynaklı olabilir. Hammer'ı seviyoruz arkadaşlar. Bird'ün tüm beylerini seviyoruz. Fakat ben Hammer'ı daha çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Şimdi videoya geçiyoruz fakat geçmeden önce hala değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen şu korumayı açarak başlayalım. Şurada bir bant var. O bandı nazikçe kesiyorum. Aynı şekilde yanları da yapıştırılmış o banttan. Şöyle dikkatlice kestim. Aynen. Bir de nerede bunun diğer ucu? Diğer ucu da şurada. Evet, burayı da kestim. Korumamız açıldı ve Beyblade'i de içinden şöyle, evet zor çıktı biraz, çıkarttık. İşte karşınızda HellsHammer 370 Hexa. Şimdi kutu incelemesine, daha sonrasında da Beyblade'in incelemesine geçelim. Takara Tomy marka olduğunu burada görüyoruz. Beyblade X yazısı bizi karşılıyor. HellsHammer'ın yandan bir görüntüsü, tanıtımı, ürün tanıtımı. Burada Shark Edge'i vururken bir tanıtım fotoğrafı var. Burada önden görüntüsü ve içinden çıkan Winder Launcher özel üretim, yani HellsHammer özel çıkan. UX02, HellsHammer 370 Hexa. UX02 burada, UX01 burada ve belki de 2'den sonra hangi sayı gelir? 3 gelir. Artık bilemiyorum. Bu spoiler'ı da vermiş olalım arkadaşlar. UX02 HellsHammer 370 Hexa Extreme Gear Sport yazısı. Burada UX yazısını, sisteminin adını görebiliyoruz. Burada bu yazıların, yani çizgilerin yana doğru devam ettiğini görüyoruz. Denge tipi olduğu burada gösterilmiş. Şimdi şöyle HellsHammer 370 Hexa, yine çok söyledim ismini ama. Unique Line sistemi UX, denge türü sağ dönüş. Burada hammer çekiç demek. Blade'in de çekiç gibi sert darbeler yapabilmesini sağlayan kalın ve böyle ne denir dalga dalga bir blade sistemi var, yani şekli var, onu göstereceğim. Bunun da türünün tek örneği özelliği. Zaten Dran Buster açılımında Unique'in ne demek olduğunu söylemiştim. Türünün tek örneği bir tek Hammer'da var bu özellik. Kopyalanması imkansız. Hakkın dışındakiler tabi kopyalayamaz. Burada yine Blade'in istatistiklerini ve yine sistemini falan görüyoruz. 370 ratchet'ımız ve Hexa bit'imiz. Burada da launcher. Kutunun altı birazcık hasar görmüş ama önemli değil. Altı sonuçta. Böyle Koro Koro lisansları var. Şimdi kutumuzu açalım. Hemen bantlarını şuradan klasik yerlerden bantlı zaten. İlk bandı kestim. İkinciyi de kestim aynı şekilde. Ve şimdi kutuyu açıyorum. Evet, kutuyu açtım. Burada da QR kodu mevcut. Onu da okutabilirsiniz. Ve şimdi kutuyu içinden çıkartalım kartonu. Evet, kartonu içinden çıkarttık. HellsHammer da ailemize katıldı arkadaşlar. Zaten vardı çakması fakat orijinalini aldım çünkü Bence de öyle olmalıydı. Yani çakmasının bir özelliği yoktu. Orijinalini aldım. Gardırops'ta satıyorum bu arada çakmalarını da. Hani bakmak isteyen olursa bakabilir. Veya hiç almayacaksanız da bari gidin orayı da bir <laughs> takip edin. Satım oranım artsın. Her neyse, şimdi şöyle açıyoruz. Ve işte Beyblade'imiz burada. Bu kullanım kılavuzu, bunu at kenara. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bizi burası ilgilendiriyor. Fırlatıcı, fırlatma şeridi ve Beyblade. Şimdi şöyle bu yandaki bantları keserek başlayalım hızlıca Beyblade'i açmaya. Şöyle ilk bandı kestim. Fırlatma şeridinin bandı. Evet, fırlatma şeridini çıkarttım. Şimdi fırlatıcıyı çıkartalım. Fırlatıcı ve Beyblade'i. Beyblade'i tamam. Ve şöyle, evet, fırlatıcıyı da çıkarttım. Biraz gürültü oldu ama en azından bantları kesmeme gerek kalmadı yani. Şöyle bantları kıstıralım şu kartona. Kullanım kılavuzunu içine koydum. Kutuyu kapatacağız. Kutuyu kapatıp kenara alacağım. Yani kartonu kapatıp kenara alacağım. Kutunun içine koyacağım. Çünkü kutuyu saklıyorum ben. Zaten hangi <laughs> koleksiyoncu saklamıyordur ki kutularını aldığı bir figürün. Ben de şu anda onu yapıyorum. Kartonu kutunun içine koyacağım. Ve bu kutuyu da sergilerim artık. Her neyse. Şimdi Beyblade'i incelemeye geçelim. Şu arka planda kutuyu kapatayım. Evet, kapattım. Şöyle fırlatma şeridi, fırlatıcı ve Beyblade'in ta kendisi burada. Kenara alıyoruz. Bunu da elimize alıyoruz. Yine aynı sistemde önce Beyblade her zaman sona bırakılır arkadaşlar. Benim videolarımda izleyenler, sıkı takipçilerim bilir. Ben her zaman sona bırakırım Beyblade'i. Çünkü en güzelini en sona bırakmak istiyorum. Fırlatma şeridimiz böyle. Dranbuster'ın fırlatıcısı da burada. Onu da böyle fırlatma şeridini gösterelim. Aynı. İkisinde rengi diyorum. Uzunluğu, kalınlığı, her şeyi birebir aynı. Sadece bu kırmızı, bu koyu mavi renkte. Fırlatıcıya şöyle geri takayım. Evet. Bu şekilde gayet güzel bir kırmızı tonu da mevcut yani. Şimdi de şu fırlatıcıyı Winder Launcher'ı açalım hemen. Şuradaki delikten girdim. Evet, açtım. Şöyle aman dikkat edelim, kamera düşmesin. Şöyle de bir Winder Launcher var. Siyah tonlarında Beyblade X Winder Launcher. Şöyle kırmızı, yani bu fırlattığı yer neden? Fırlatma kancası kırmızı. Dranbuster'da da maviydi. Unique Beyblade'lerin özelliği fırlatma kancaları Beyblade'in kendi temsil ettiği renkte oluyor. Bu şekilde siyah ve kırmızı uyumu gerçekten harika olmuş ve burada da siyah gece mavisi uyumu, gerçekten iki tane güzel fırlatıcım oldu. Unique Line'dan 3 fırlatıcım oldu toplam. Biri Silver Wolf, biri Buster, biri de Hammer. Güzel, bayağı bir fırlatıcım oldu. Bunlar işime yarayacak. Şimdi fırlatıcıları kenara aldım ve starımızı sahneye aldım arkadaşlar. HellsHammer 370, bu da Hexa. Direkt Hexa ile başlayalım. Çok yani güzel bir bit. O yüzden Onu tanıtacağım şimdi sizlere. Şu şekilde bit. Şöyle Ratchet'ı da açıyorum hemen. Ratchet burada ve Blade. İşte Blade de burada. Şimdi hızlıca incelemeye geçelim. Bu görmüş olduğunuz Hexa Bit bir denge tipi bit. Fakat bu varyantta, yani HellsHammer'ın, Hells Beyblade'lerinin bu varyantında bit biraz da stamina, yani dayanıklılık tipine kaydı diyebiliriz. Çünkü Beyblade gayet stabil dönüyor. Şimdi şöyle anlatayım. Taper bitini biliyorsunuz. Taper biti saldırıya odaklıydı. Yani bayağı güzel Extreme Dash yapmasını sağlıyordu Beyblade'in. High Taper uzun olduğu için güzel Extreme Dash yapıyordu. Fakat Extreme Dash'ten sonra dayanıklılığını iyi koruyordu. Yani iki yönlüydü ama bunda sadece defans da yapabiliyordu High Taper. Yani defansta da güzeldi. Ve bunda sadece böyle bir dayanıklılık için bir şekil. Burada altıgen bir şekil görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, altıgen bir şekil. Şöyle ortasında çizgiler var. X çizgisi var. Şurada bakın X olmuş. Burada da ortadan bir çizgi var. İşte bu zaten Beyblade'in denge kaybını da önlüyor. Bu açıdan güzel. Beyblade mesela şöyle dönüyor diyelim. Yan yattığı zaman o çizgiler yere temas edip onun denge kaybını önlüyor. Ve şu dıştaki kalın parça da yere temas ettiğinde bir vites değiştirme gibi oluyor. Yani böyle yerde sürtünme ile birlikte Extreme Line'a oturmasını sağlıyor. Bu da yine şöyle göstereyim. Axle bit gibi 12 dişlili sanırım. Bu şekilde dişlileri sıklı. Sık dişlilere sahip ikisi de. Şöyle Hexabit'imiz bu. 3.70. X'e gelen ilk 70 Ratchet bu sanırım. Bu arada şunu da çevireyim şöyle. X'e gelen ilk 70 Ratchet bu diyebiliyorum. HellsHammer'ın 70 Ratchet'ı kırmızı ve turuncu tonlarında bir lav rengi gibi, adeta ateş rengi gibi inanılmaz bir Ratchet. Renk olarak serideki en sevdiğim Ratchet olabilir, şakası söylüyorum. Çok güzel bir Ratchet. Şöyle 3 tane çıkıntısı var. 1, 2, 3 ve 77.0 mm'de yüksekliği var. Yani onda 70 deniyor kısaca. Şekilde böyle normalde 60 Ratchet'ların 60 veya 80'lerin yüz yuvarlak olurken bunda bakın şöyle bir çıkıntı var. Yani böyle köşeli gibi 70 Ratchet'lar. Bakın şöyle bir köşede dönüşü var. Şöyle köşeli, bakın şöyle. Yani böyle iki yana açılıyor. Böyle altıgen gibi, beşgen gibi bir şekli var. Bu şekilde. Ve bu da Blade'imiz, babadır kendisi bizim için. HellsHammer. Çok kişi seviyor, çok kişi sevmiyor fakat ben seviyorum HellsHammer'ı. Şu Blade'inin eziciliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani Blade'inin şöyle anlatayım. Çok kalın ve şu şekli görüyorsunuz. Bakın şöyle içe doğru bir çukur var. Şöyle daha iyi göstereyim. Şöyle bakın içe doğru bir kayma var. Şurada da böyle bir yuvarlaklık var arkadaşlar. Bir çukur gibi bir şey var bakın. Şöyle daha net görünüyor. Şurada bir çukur var.
Bu çukurla Beyblade tam saldırıya oturtuyor ve dönerken şurayla komple bu Blade'in kendisiyle, şurada netlesin. Blade'in kendisiyle bir darbede Beyblade'i indirebilir. Yani şöyle göstereyim. Şimdi Buster, burada da o çukur dediğim yer. Şuraya oturdu çukura. Sonra hem bu dönüyor hem bu dönüyor. Bu dönerken şurayla mesela sert bir vuruşta Beyblade'i indirebilir. Zaten şöyle de gösterelim. Şöyle kutuyu aldım. Bakın burada aynı şekilde Beyblade'i indirdiği gösterilmiş. Dönerken bir vuruşta indirdiği gösterilmiş. Hammer. HellsHammer. Bu arada onu kullanan Blader Bird Kazami de burada. Onu kutu açımında söylemeyi unuttum. Kutu incelemesinde. Bu şekilde arkası da böyle arkadaşlar. Blade'in gayet iyi. Şimdi parçalarını tartmaya geçelim. Şöyle yakınlaştırıyoruz. Ve kameranın netlemesini bekleyelim. Güzel. Hexabit. Evet, düşme Hexabit. Hexabit 2.5 2.5 gram. Ratchet 6.5 neredeyse ve Blade 33.3 çıktı. Bu da buçuğa yakın yani. Şimdi Beyblade'i birleştirip öyle bakalım parçaların ağırlığına. Yani genel ağırlığına. Beyblade'imiz böyle görünüyor arkadaşlar. HellsHammer 370 Hexa. Çok güzel görünüyor gerçekten. Şöyle ilk iki Unique Line orijinal seride benim elimdeki olarak tamamlandı. Çakmaları vardı fakat bu çakma işini çok sevmiyorum ben. O yüzden orijinallerini almak istedim. Zaten fiyatları da ucuz olunca şöyle bu iki güzel Beyblade'i aldım. Şöyle netlesin. Evet, Buster ve Hammer. Bu şekilde. Şimdi tam ağırlığına da bakalım Hammer'ın. HellsHammer'ın tam ağırlığı 42.3 gram. Şöyle bir daha bakalım. 42.3, 42. Yani bu da <laughs> 42.5 diyebiliriz işte. Bu da buçuğa yakın. Ya tam olarak bir buçukluk bey. Her şeyi buçuk Beyblade. Ne şey, niye buçuk ya buçuğa yakın. Şu şekilde gayet güzel ve agresif bir denge tipi aslında. Sadece bitini iyi kullandığı zaman dişlisi de büyük, gayet iyi çalışıyor. Ve şimdi stadyumda görelim. Stadyumu ayarlayıp geliyorum. Evet, şöyle stadyumu ayarlayabildiğim kadar ayarladım. Fırlatıcımı aldım. Beyblade'i fırlatıcıya taktım. 3'ten geriye sayıyorum. 3, 2, 1 hazır. Ateş. Evet. İşte Beyblade böyle görünüyor. Hexabit'in özelliğinden dolayı çok yavaş. Yani yavaş değil, gayet stabil döner be Beyblade. Şöyle Extreme Dash yapmasını sağlayabilir miyiz diye bir bakıyorum. Şöyle yapsam. Hadi Extreme Line'a otur. Hadi Extreme Line. Hadi. Evet, Extreme Dash yapmadı, o derece inatçı. Şimdi mini bir kapışma yaparız. Bir turluk. Zaten videosu gelir. Sadece bir turluk kapışma yapacağım. Şöyle Hammer'ı takıyorum. Ve Buster, Drum Buster da burada bir turluk mini bir kapışma olacak. Önce HellsHammer'ı fırlatıyorum. HellsHammer tamamdır.
Ve şimdi de ölümcül Beyblade Dran Buster geldi. Oo, işte arkadaşlar görüyorsunuz, bir vuruşta öldürdü. One hit kill özelliğinin gücü, Dran Buster'ın da gücü patlattı arkadaşlar. İnanılmaz bir darbe. Gerçekten çok sert bir darbe. Bakalım kılıcında herhangi bir hasar da yok. Gayet güzel. Şu Beyblade'lerin görkemliliğine bakar mısınız? Çok müthiş Beyblade'ler. Bu arada ikisinin de dışında şunu da söyleyeyim. Metalleri birazcık kaygan. Dışında böyle kaygan yapıda bir koruma var. Bu da Beyblade metalinin neydi onun adı? Oksitlenmesini önlemek için, kararmasını önlemek için güzel. Mesela şöyle anlatayım. Dransword gibi, yani ilk çıkan Basic Line modellerinde çok parlak bir blade'e sahipti. Aşırı parlaktı. Ve gün geçtikçe kapkara oluyordu. Fakat bunda aynı kalıyor rengi. Çünkü oksitlenmesini önleyen bir koruma var diyebiliriz. Şu şekilde Buster'ı kenara alalım ve videomuzun kahramanıyla kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Bird Kazami'nin kullandığı HellsHammer'ın kutu açılımını yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.